Çek abi sen çek, sıkıntı yok. Çek abi.
Tamam.
Çek abi.
Tamam.
Çek abi.
Tamam.
Saldırma abi, saldırma ama.
Olay, olay, olay. İbrahim Tatlıses'in koruması muhabirlere saldırdı.
Bir müsaade edin arkadaşım.
Tamam.
Engelleme abi, mikrofonu al, çek abi sen çek, sıkıntı yok. Çek abi.
Tamam.
Saldırma abi, saldırma ama.
İşinize bakın arkadaşım ya.
Yetmedi, hakaretler savurdu.
İşine bak arkadaşım, ne konuşuyorsun hala ya? Ne konuşuyorsun? Bırak zorunda olacak ya.
Gerek yok yani.
Yoldayız, adamı stres sokmayın ya. Yolda gidiyoruz.
Bağırma.
Bak işine.
Sadece işini yapmak isteyen magazin ekipleri neye uğradığını şaşırdı.
Gülçin Hanım. Tebrikler efendim, evlendiniz.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun diyelim efendim.
Bir müsaade edin. Bir müsaade edin arkadaşlar.
Hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı olsun diyelim abi.
Bir müsaade edin arkadaşım.
Tamam.
Kendini ifade etmeye çalışan basın mensuplarına demediğini bırakmayan koruma neden bu kadar hırçındı?
Çek abi sen çek, sıkıntı yok. Çek abi.
Tamam.
Çek abi.
Tamam.
Çek abi.
Tamam.
Saldırma abi, saldırma ama.
İbrahim Tatlıses'in evlendim sözleri sonrası Gülçin Karakaya'yı tebrik etmeye çalışan basın mensuplarının gerilim dolu anları geliyor.
İşine bak arkadaşım, ne konuşuyorsun hala ya? Ne konuşuyorsun? Bırak zorunda olacak ya.
Gerek yok yani.
Yoldayız, adamı stres sokmayın ya. Yolda gidiyoruz. Bak işine.
İbrahim Tatlıses'in hayatında şu an için her şey yolunda.
Allah'ın verdiği her şey güzeldir arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Yani yatalak olanlar var bile, Allah korusun.
İbo Show çok iyi gidiyor. Eski günlerine dönüş sinyalleri de veriyor.
Seni ben çok sevdim.
Aşk hayatı yıllardır olduğu gibi hep zirvede ve Gülçin Karakaya'yla mutlu bir birlik oldu. Gülçin Karakaya'yla evlendiğini bile dile getirmişti.
Ben evliyim kardeşim, ben mutluyum da.
Sen valla nikahlanmışsın ya.
Bana da çok iyi bakıyor, Allah razı olsun.
Valla bravo. Kaçıncı nikah oldu senin? Kaçıncı nikah?
Tek.
Bu haberlerin ardından doğal olarak magazin basını da İbrahim Tatlıses ve Gülçin Karakaya'yı bulup tebrik etmek amacındaydı.
Görür görmez aklım durdu.
Çünkü İbrahim Tatlıses'in evlendim sözü çıkmıştı ağzından.
Ben evliyim kardeşim, ben mutluyum da.
Sen valla nikahlanmışsın ya.
Bana da çok iyi bakıyor, Allah razı olsun.
İmparatoru gökte ararken yerde bulduk. Şans eseri karşımıza çıktı. Hem de o çok sevdiği İzmir'iydi zaten. Dinlenme tesisinde rast geldik. Ama gelmeseydik diyeceğimiz olaylar yaşandı.
Gülçin Hanım. Tebrikler efendim, evlendiniz.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun diyelim efendim.
Bir müsaade edin. Bir müsaade edin arkadaşlar.
Hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı olsun diyelim abi.
Bir müsaade edin arkadaşım.
Tamam.
İbrahim Tatlıses aracında biricik sevgilisini bekliyordu. Biz de yolda Gülçin Karakaya'yı gördük.
Gülçin Hanım. Tebrikler efendim, evlendiniz.
Koşar adım yanına gittik bir heyecanla.
Gülçin Hanım.
İlk yaklaşımımızda tebrikler evlendiniz oldu.
Gülçin Hanım. Tebrikler efendim, evlendiniz.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun diyelim efendim.
Bir müsaade edin. Bir müsaade edin arkadaşlar.
Hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı olsun diyelim abi.
Fırtına burada koptu. Gülçin Karakaya'nın önüne geçen koruma çekim yapmamızı engelledi.
Bir müsaade edin arkadaşlar.
Hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı olsun diyelim abi.
Bir müsaade edin arkadaşım.
Tamam.
Engelleme abi, mikrofonu abi, çek abi sen çek, sıkıntı yok. Çek abi.
Tamam.
Israrla hayırlı olsun demeye çalıştı muhabir ama korumanın tutumuysa oldukça farklıydı.
Arkadaşlar.
Hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı olsun diyelim abi.
Bir müsaade edin arkadaşım.
Kamerayı kapattı sert bir tavırla Gülçin Hanım arabaya binerken.
Bir müsaade edin arkadaşım.
Tamam.
Engelleme abi, mikrofonu abi, çek abi sen çek, sıkıntı yok. Çek abi.
Tamam.
Saldırma abi, saldırma.
Sonrası ise daha da kötü. Kameraya saldırdı defalarca.
Çek abi sen çek, sıkıntı yok. Çek abi.
Tamam.
Çek abi.
Tamam.
Çek abi.
Tamam.
Saldırma abi, saldırma ama.
Ve korumaya bakar mısınız? Kaç yıllık muhabir ve kameramanlara işini öğretmeye çalıştı.
Tamam.
Saldırma abi, saldırma ama.
İşinize bakın arkadaşım ya. Çek arabayı.
Hayır soruyoruz. Bizim işimiz değil mi ünlü simaları, olayları gördüğümüzde çekmek?
İşinize bakın arkadaşım ya. Çek arabayı.
Hayır daha ne yapabilirdik ki? Hatta muhabir İbrahim Tatlıses'in kızmayacağını da dile getirdi.
İbrahim Bey kızmaz abi.
İşine bak arkadaşım, ne konuşuyorsun öyle ya?
Ama arabanın içinden ne çıkıp İbrahim Tatlıses bir şey dedi bu duruma ne de Gülçin Karakaya ve öylece gittiler.
Gerek yok yani.
Yoldayız, adamı stres sokmayın ya.
Koruma hala işine bak diyor sert bir tavırla. Sözlü saldırıları devam ettiriyordu.
Ne konuşuyorsun?
Bir şey demedik, tamam abi.
Ne kız olacak ya?
Gerek yok yani.
Yoldayız, adamı stres sokmayın ya.
Tamam işimiz yok.
Yolda gidiyoruz.
Bağırma.
Bak işine.
Anlatmaya çalışsa da koruma bir türlü anlamadı.
Çek arabayı.
İbrahim Bey kızmaz abi.
İşine bak arkadaşım, ne konuşuyorsun öyle ya? Ne konuşuyorsun?
Bir şey demedik, tamam abi.
Büyütmeyelim diyoruz, uzatmayalım diyoruz ama abimiz hala ısrarcı.
Gerek yok yani.
Yoldayız, adamı stres sokmayın ya.
Tamam işimiz yok.
Yolda gidiyoruz.
Bağırma.
Bak
İbrahim Tatlıses bütün bunlar olurken neden sesini çıkarmadı? Tabii ki suçu tam anlamıyla onda arayamayız.
Allah'ım neydi günahım? Günahım neydi Allah'ım?
Ama çıkıp hatta arabanın içinden bir iki kelam etseydi, sakinleştirseydi ortalığı olmaz mıydı?
Nerede, nerede, nerede? Ben nerede yanlış yaptım?
Neyse biz diyemediğimiz hayırlı olsun evlenmişsiniz sözlerini yineleyelim.
Tebrikler efendim, evlendiniz.
Arkadaşlarımıza da geçmiş olsun diyelim. Elbet bir gün gönüllerini alır İbrahim Tatlıses. Ama görüntüleri hatırlayalım isterseniz. Alın size montajsız ham görüntüler.
Gülçin Hanım. Tebrik ederim efendim, evlendiniz. Hayırlı olsun diyelim efendim.
Bir müsaade edin. Bir müsaade edin arkadaşlar.
Hayırlı olsun diyelim.
Bir hayırlı olsun diyelim abi.
Bir müsaade edin arkadaşım.
Tamam tamam abi tamam.
Engelleme abi, mikrofonu abi, çek abi sen çek, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok, İbrahim Bey de bizden.
Çek abi.
Tamam abi tamam.
Kaldırma abi, kaldırma.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok abi.
İşinize bakın arkadaşım ya. Çek arabayı.
İbrahim Bey kızmaz abi. Bir şey demez bize.
İşine bak arkadaşım, ne konuşuyorsun hala ya?
Tamam işimiz bu abicim.
Ne konuşuyorsun?
Bir şey demedik, tamam abi.
Uzatırsan ne olacak ya? Yoldayız, adamı stres sokmayın ya.
Tamam baba işimizi yapıyoruz.
Yolda gidiyoruz.
Bağırma bağırma.
Bak işine.
Bu görüntüleri görünce insanın şöyle diyesi geliyor. Yani kraldan çok kralcısınız. Yani değil mi?
Tabii zaten genel olarak böyledir. Şimdi beline de takmış silahı arkadaşımız.
Evet. Evet, evet.
Koruma da kimden neyi koruyorsunuz ya?
Neyi koruyorsun?
Nasıl bir saygısızlıktır bu işini yapan insanlara?
Program demek ki rahatsız etmiş.
Bir çekilin, bir müsaade edin. Neyin müsaadesini isteyecekler anlamadım ki.
Gerçek bu. Evliliğinden de sıkılıyor.
Önünü mü kesiyorlar, yolunu mu kesiyorlar? Tebrik ediyorlar. Gülçin Hanım da orada teşekkür ederim deyip devam edecek. Ya da İbrahim Bey müdahale edecek ya. Senelerdir bu basının önündesiniz. Siz vurulduğunuz zaman o basın mensupları hastanelerin önünde yattı. Burada herkes size dua etti. Yapmayın Allah aşkına ya. Bu tarz şeyler artık kaç yaşındasınız, kaç senedir bu sektörün içindesiniz. Bir müdahale, gömleği de sıyırmış, maskeyi de tak.
Evet, yani bir korku diyor.
Ya ne Allah aşkına ya? Kimsin sen, nesin?
Bir de şunu söylemek istiyorum hemen. Efendim yıllarca gazetecilik yaptık, televizyonda çalıştık, yıllarca ünlülerin yanındaydık, önündeydik.
Evet.
Ama şöyle bir olay vardır ve bu hiç kesintisiz böyledir. İsim de verebilirim, hiç kimseden de bir korkum, çekincem yok. Bu piyasaya yeni gelenler, yani yeni şöhret olmak isteyen şöhretçikler hemen bir basın danışmanı tutarlar ve onlar bizleri arar. İşte Ahmet Bey, İbrahim Bey, Hande Hanım yeni lütfen biraz destek verir misiniz? Lütfen ondan biraz söz eder misiniz?
Evet.
Programımıza çıkarır mısınız diye adeta yalvarmanın ötesinde yaklaşırlar. Sonra biraz popüler oldukları zaman hemen efendim istemiyor ya da işte şu anda İbrahim Tatlıses görüntüsü gördüğümüz gibi İbrahim Tatlıses bugün medyanın gerçekten söylüyorum, yani yazılı sözü her neyse medyanın üzerinde yürüyor. Onun omuzlarında gidiyor. Orada İbrahim Tatlıses'ten beklenen şu olabilir. Şimdi Gülçin hanımefendi diyelim veya Gülçin Hanım diyelim.
Tecrübesiz diyeceksin belki ama tamam Yasemin, sen kendinden kaç yaş büyük bir adamla evleniyorsan İbrahim Tatlıses'le neyse nikahlı,
Yani evet, tecrübesiz. Bir ay önce kimsenin tanımadığı birisiydi. Evlenmiyor bir kere, bir dakika lütfen evlenme, nikah falan yok. Lütfen evlenme demeyin çünkü insanlara kötü örnek olmak istemiyoruz burada. Bizi izleyen genç kızlar var, anneler, babalar var.
resmi nikah değil o zaman.
Yani bizde medeni nikah vardır efendim.
Yol arkadaşı diyelim, tamam, yol arkadaşı.
Medeni nikah yoksa da evlilik yoktur, birliktelik vardır. Onun dışında İbrahim Tatlıses herhalde dili sürçtü, heyecanlandı.
Ben burada Gülçin Hanım'a bir şey demiyorum. Bir ay önce hiç kimsenin tanımadığı, alt üst komşusu tanıdığı bir bayandı, bir kadındı ve şu anda Türkiye'nin gündeminde. O ne diyeceğini şaşırmıştır. Hatta ilgiyi bile hazmetmeye çalışıyordu.
İlk defa böyle bir ilgiyle karşılaşıyor. Vallahi geçen gayet güzel pozlar falan veriliyordu.
Ki yani şimdi İbrahim Bey'in orada çıkıp demesi lazım ki camı açıp arkadaşlar teşekkür ederiz. Ne sormak istiyorsanız hani şu anda uygun değiliz demesi gerekirdi.
Tamam, şimdi o an demedi.
Oradaki korumada
Şu görüntüleri gördükten sonra İbrahim Bey'in bu konuyla ilgili bir şey söylemesini beklerim ben.
işte onu diyorum. Onu da, yani o kalkıp bir şey söylemesi beklerdik.
Bir şey söylemesini bekliyorum. Yani böyle bir şey olamaz.
Evet.
Ya basın mensubuna saldırıyor. Ya orada evet bazen basın mensubu arkadaşlarımızın
Ay, işinizi yapın diyor. İş yapmayıp da ne yapıyorlar onlar? Zaten işini yapıyorlar.
hayır durum yok. Bir müsaade edin, bir müsaade edin, bir müsaade. Ya gayet oradan Gülçin Hanım çıktı, arabaya bindi.
Gayet kibarca da yaklaşıyorlar.
Neyin müsaadesini? Yani neyi müsaade edecekler ya? Dediğin gibi kraldan çok kralcılar var ve her seferinde basın mensuplarına saldırıyorsunuz. Ve sizi çektiklerini bildiğiniz halde bunu yapıyorsunuz. Burada da mı başka bir şekilde gündeme gelmek istiyorsunuz?
Daha çok haber olmak için herhalde.
Yani İbrahim Tatlıses böyle mi gündeme gelecek?
Evet.
Bu şekilde mi gündeme gelecek? Oradaki adam koruması bilmiyorsa işin hani raconunu madem beline silah takmışsın ben de öyle konuşayım.
Püf noktasını, evet.
İşin raconunu bilmiyorsa racon bilen isimleri alacaksınız o zaman. Kaç seneden beri bu piyasanın içerisindesiniz. Çömez değilsiniz, dün girmediniz sektöre. Bunu belki yeni yetme bir ünlü olan, şöhret olan birinin koruması yapabilir de sizin korumanızı yapamaz İbrahim Bey. Kusura bakmayın.
Ve de bugüne kadar medyayı en iyi kullanmış, medyanın gerçekten destek verdiği, güç verdiği bir isim İbrahim Tatlıses. Böyle yapmasını şaşırmamak da gerekiyor.
Ya destek verdi, güç verdi. Bak bir dönem nerelere geldi, ne oldu?
İnsanlar değişebiliyorlar.
Hay değişmesin ya.
Ani şöhret, ani para değişiyorlar Figen.
Ya ölümden döndü bu adam. Bu adam ölümden döndü ya.
Yani değiştiklerini de görüyoruz yıllar içinde.
O zaman demek ki hiçbir şey, hayır değişmiyorlar demek ki aslında. Öyle söylemek lazım.
Hayır, o anlamda negatif baktığın zaman evet, yani nereden geliyorlarsa orada duruyorlar.
Değişmiyorsunuz demek ki. Ölümden bir an korkuyorsunuz. İşte Mehmet Ali Alp'in açıklamaları da ölüm korkusu bunlar. Ne korkusu? Kumarhanelerden hacca gitmek isteyen adam. Ne alaka yani? Ölüm korkusu bunlar. E sizin de başınıza geldi. E burada günlerce biz gözyaşı da döktük ya. Üzüldük, ağladık.
Yalvardık, evet, değil mi?
Kızdığımız halde o kadar yani kadınlara yaptıklarınıza.
Evet.
E şimdi böyle bir muamele hak ediyor mu basın mensupları? Hak etmiyor. Buna müdahale etmeniz gerekiyor.
Bence de hiçbir şekilde.
Hiç kusura bakmayın. Yani medya olmadığı sürece kimse bir şey olamaz.
Siz karanlıkta yürürsünüz efendim.
Hiçbirimiz bir şey değiliz.
Eğer medya yoksa ne olursanız olun, eğer yaptıklarınız topluma geçemiyorsa siz çok iyi bir dükkan açmış ama hiçbir şey satamamış bir satıcıdan farksızsınız. Bunu unutmayın.
Evet. Ama ben İbrahim Bey'in bu görüntüleri gördükten sonra bir şeyler söyleyeceğini en
Görmez olur mu ya
Ama
azından umut
orada?
orada da müdahale edebilir.
ediyorum.
Şimdi arkadaşlarımıza yazık değil mi?
Orada zaten
İşini yapmaya çalışıyorlar. Orada korumada işini yap diyor.
Ya orada belki kapı kapalı duymuyordur ne söylediğini.
nasıl duymuyor ya?
Hani belki bir şey mi söylüyor, belki bakmıyor, bilemiyorum.
Ama belki hareketlerden de anlıyor. Bence hareketlerden anlıyor.
Bir şey yani ben iyi niyetle gene de yaklaşmaya çalışıyorum.
Bakın orada evet.
Gereğini yapmanızı bekliyoruz. Çünkü öyle beline her silah takan basın mensubu arkadaşlarımıza kalkıp da böyle konuşamaz. Ne o silah göstermesi falan. Kime ne gösteriyorsunuz siz yani? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Bir yavaş olun ya.
Bir yavaş olun.
Üç gün haberleri çıkmasa ben isim vermeyeceğim efendim burada. Bir çok çok ünlü ama hakikaten çok ünlü birisi.
Hasta olur.
Bir ay efendim bir ay telefonu çalmayınca şey demişti bana.
Hasta olur. Hasta olur, hasta olur değil mi? Tabii. Hasta olur.
Ya bir aydır beni kimse aramıyor. Yani bu kadar ünlü bir insanın bir ay kimse aramadı diye telaşa kapılması. Basın, şu andaki görsel medya, dijital ortamlar o kadar önemli ki bunların kıymetini bilin.
Ama aslında evet.
Sonra niye beni aramıyorlar diye üzülmeyin.
Valla birlik olmak lazım. Biz mesela spor basınında bir futbolcunun yapmış olduğu hareketten dolayı ortak bir karar almıştık.
Ha, keşke olsa ama maalesef o yok. Hı hı.
Yapacaksınız bunu arkadaşlar.
Evet.
Birbirinize sahip çıkın gerçekten. Yani bugün ona olur, yarın size olur. Birbirinize de sahip çıkın. O zaman görmezden gelin bakalım ne oluyor. Hasta olurlar ya.
Kesin.
Gerçekten hasta olurlar.
Kesin hasta olurlar. Aynen katılıyorum.